Dersimiz hayat bilgisi, konumuz mevsimlere özgü yiyecekleri öğreniyorum. Çocuklar, yaz ve kış mevsiminde yediğimiz meyve ve sebzeler birbirinden farklıdır. Bazı meyve ve sebzeler yazın, bazıları ise kışın yetişen sebze ve meyvelerdir. Peki şu an yaz mevsimindeyiz. Yaz mevsiminde yediğimiz sebze ve meyveler nelerdir çocuklar? Birkaç tane yazalım. Yaz mevsiminde yediğimiz meyvelerden örneğin çilek, kiraz, erik yaz mevsiminde yediğimiz meyvelerdir. Sebzelerden yazalım çocuklar. Biber, patlıcan, domates. Bunlarsa yaz mevsiminde yediğimiz sebzeler çocuklar. Peki kış mevsiminde neler yiyoruz? Kış mevsiminde çıkan meyveler örneğin muz, elma, portakal, kivi. Örnekleri çoğaltabiliriz. Sebzeler nedir peki çocuklar? Kış mevsimi sebzeleri. Lahana, brokoli, karnabahar. Peki çocuklar, yazın karpuz yiyoruz mesela. Kışın karpuz alsak bu bizi bilinçli bir tüketici olduğumuzu gösterir mi? Yazın, kışın karpuz alırsak karpuz hem çok pahalı olur hem de tadı yazın yediğimiz karpuzlar gibi olmaz, değil mi çocuklar? Bu yüzden her meyveyi ve sebzeyi mevsiminde yemeliyiz. Aşağıda kitabınıza bakıyoruz. Yaz mevsiminde yetişen bazı sebze ve meyveler verilmiş çocuklar. Örneğin yazın patlıcan, incir, taze fasulye, karpuz, bezelye ve kirazı örnek vermiş. Kış mevsiminde yetişen meyve ve sebzeleri ise mandalina, elma, ıspanak, karnabahar, pırasa ve portakalı örnek vermiş çocuklar. Her meyve ve sebzenin yetiştiği mevsim birbirinden farklıdır çocuklar. Biz sağlığımızı korumak için meyve ve sebzeleri vaktinde tüketmeliyiz. Mevsiminde yetişen meyve ve sebzeler tarlalarda yetişir. Fakat mevsiminde olmayan meyve ve sebzelerse seralarda yetişir ve uygun koşulları sağlamak için bu meyve ve sebzelere yapay <clears throat> maddeler eklenebilir. Yapay maddeler verilerek büyütülebilir. Ve bu yapay maddeler bizim vücudumuz için çok zararlıdır çocuklar. Bu yüzden her meyve ve sebzeyi vaktinde tüketiyoruz.